Hey yo sevgili YouTube. Evet, siz istediniz, ben yapıyorum. Geçenlerde bir anket paylaştım ve dürüst olayım, bu ilgiyi beklemiyordum. E madem benim izleyicim Phrolova'yı merak ediyor, bana da hakkında bir video yapmak düşer tabii ki. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Wuwa'ya her yeni içerik geldiğinde Kick'te canlı yayında o içerikleri deniyoruz arkadaşlar. Aşağıda linki bulunuyor. Oraya da gelip canlı yayınlarda bize eşlik edebilirsiniz. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Pekala, videoya başlamadan önce bu video güncel hikayeden spoilerlar içermektedir. Aynı zamanda bu benim ilk lore videom olduğu için bu konuda biraz amatör olduğumu kabul etmemde fayda var. Video hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum ve eleştirileriniz gerçekten çok önemli. Çünkü bu konuda kendimi geliştirmem gerektiğini fark ettim. Videoda gördüğünüz eksi ve artları yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok önemli. Evet, söylemem gerekenleri söylediğime göre ve spoiler sorumluluklarından da kurtulduğuma göre konumuza geçebiliriz. Phrolova'yı daha iyi tanımak için birazcık geriye gitmemiz lazım. Hatta direkt bir nokta sıfıra gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hikayemizin başlangıcından bu yana tanıdığımız bir karakter Phrolova ve o günden beri gizemini korumaya devam ediyor. Hala günümüzde bile asıl amacını tamamen bilmiyoruz aslında. Yani tabii tahminimce tabii ki iki nokta beş sürümünde bizlere her şeyi anlatıyor. Phrolova hakkında daha çok bilgi elde ediyoruz. Bu da ayrı bir konu. Phrolova karşımıza ilk kez Qiqi Village'da çıkıyor ve Scar ile yaptığımız o tatlı sohbetten sonra öğreniyoruz ki kendisinin Scar'la yakın bir ilişkisi var.
Ugh, didn't you promise to leave me some alone time with Rover?
With one condition. I do hope you haven't let that slip from your mind. Don't let your improvisation trouble others.
Tabii ki bizlere daha fazla bilgi vermeden Kuro Games gizemi koruyor ve bizleri merakta bırakıyor. Bu da oyuncular hakkında merak uyandırdığı için oyuncular bu iki karakter hakkında teoriler üretmeye başlıyor. Özellikle Scar'ın çoban hikayesinden sonra çoban hikayesindeki o küçük kızın Phrolova olduğu düşünülüyor. Fakat hikayenin devamında küçük kızın bir Tacet Discord'a dönüştüğünü öğrendiğimiz zaman bu teori düşmüş oluyor arkadaşlar. Phrolova, Fractsidus için çalışan bir Overseer. Fractsidus'u artık az çok biliyoruz ama ben yine de açıklayayım. Fractsidus bir ırk olarak düşünün ve hikayedeki amaçları gerçek kıyameti getirmek arkadaşlar. Bunu yapmanın en hızlı yolu da her bölgede bulunan Threnodian'ların yeniden canlanmasını hızlandırmaları gerekiyor. Overseer dediğimiz kişiler de Fractsidus'ların başkomutanları diyebiliriz. Taburları yönetmek amacıyla her bölge için birer Overseer bulunuyor. Phrolova, Scar, Cristoforo hikayede tanıştığımız Overseer'lardan bazıları. Onun dışında The Excellency ve The Grand Architect adında iki tane daha Overseer hakkından da hikayede bahsediliyor. The Excellency'den Changli'nin Companion hikayesinde
Thank you for letting us into this Sonorosphere. You are indeed very special, as the Excellency foretold.
Changli recounted to us that a Fractsidus overseer had entered the Sonorosphere and was injured by her fire. They were lucky to escape, but have not been seen since.
ve The Grand Architect'ten ise Phrolova'nın yeni çıkan tanıtım banner'ında bahsediliyor arkadaşlar.
Phrolova, in a bit of trouble, hmm?
Don't show yourself with her face, Grand Architect.
Oh, but you used to like it when I was like this.
Why are you here?
Phrolova tıpkı oyundaki diğer karakterler gibi bir Resonator aslında. Kendine ait bir Tacet markı var, kendine ait özel güçleri var ve kendisi çok güçlü bir Resonator olduğu için hikayede özel bir role sahip oluyor. bir nokta sıfır sürümünde karşılaştığımız sahnelerden birisinde Phrolova'nın gücüne tanıklık ediyoruz aslında. Kendisi canlıların frekanslarını birleştirerek Tacet Discord'lar oluşturabiliyor ve oluşturduğu Tacet Discord'ları kontrol edebiliyor. Fakat bunu absorbe ederek değil, tıpkı bir kukla misali yapıyor. Tacet Discord'lar hala o bilinçsiz formunda ve çok tehlikeli halde kalıyorlar. Retroact Rain zamanında Phrolova çok sayıda Tacet Discord oluşturarak Jinzhou'ya bir saldırı düzenliyor. Bu da Fractsidus'u Jinzhou'ya düşman yapıyor haliyle. Bu saldırının sebebi aslında gerçek bir saldırı değil. Maksat Threnodia'nın uyanışı sırasında odağı başka yere çekmek, Jinzhou'nun askerlerini oyalamak. Fakat Rover sayesinde işler tersine dönüyor ve Phrolova'nın ilk planı suya düşmüş oluyor. Hala neler olduğu tam bilinmiyor açıkçası. Tower of Eons görevinin sonunda bir cutscene var arkadaşlar. Rover, Jinhsi'ye yardım edip Jinhsi'nin ikinci uyanışını gerçekleştirmesinden sonra Mount Firmament'ta her şey normale dönüyor ve kısa bir süreliğine de olsa Phrolova'yı tekrar görüyoruz.
Hmm, I see. Doesn't matter. That's not important for our goal. We have the answers we wanted already. With the second resonance awakening, we will tap into powers that rival the Sentinels. Complete control of the artificial resonator awakening process is within reach. And lastly, about that rover. This trip was worth it. We've collected many wonderful notes, haven't we? It's about time. Get moving. Can't let a certain someone wait too long behind bars.
Resonator'ların ikinci uyanışı sonrasında onları kontrol ederek Sentinellere karşı kullanmayı planladığını açıklıyor. Aslında bayağı şüpheli. Şimdi Phrolova'nın bu sahnesini gördükten sonra akıllara şöyle bir sahne geliyor. Madem Phrolova bu kadar güçlü, neden şimdiye kadar aksiyon almak yerine geride kalarak Rover'ın her şeyi düzeltmesine izin verdi ve sadece gözlemledi? Alın size bir gizem daha. Gelelim iki nokta sıfıra. Jinzhou'yu kurtardıktan sonra ve Rover bireysel önemli meselelerini hallettikten sonra Rinascita'ya doğru yol alıyor. Daha Rinascita'ya varmadan Phrolova Rover'a bir selam çakıyor tabii ki.
Though divine guidance be lost, I, the swordsman crossing the sea, shall yet conquer these mighty waters!
Ve bu şekilde öğreniyoruz ki Phrolova burada da bir şeyler yapacak. İkinci olarak Vitreum Dancer saldırısı var. Zani ile tanışmamızdan sonra masada yemek yerken Vitreum Dancer'lar bir anda kontrolden çıkarak birisi Rover'a doğru atılıyor. Ve tam saldıracakken sırtındaki kırmızı çiçek kayboluyor ve Rover Rinascita'nın Sentinel'in sesini duyuyor.
Watch out!
Command, unify, ascend, converge. Thou hast come at last. I am the Imperator. Aid me, O Arbiter, that we may return the lost unto the earthly realm.
Tabii ki Cartethyia ile ilk tanışmamız da böyle oluyor diyebiliriz. Çünkü Sentinel'in sesini duyduğumuz kısımda birkaç şey görüyoruz. Burada gördüklerimiz İmparator, Cartethyia ve Threnodian. İmparator bizden bu toprakları eski haline döndürmemiz için onu iyileştirmemizi istiyor. Ve sonrasında Vitreum Dancer'ı önümüzde eğilirken görüyoruz. Şimdi burada iki farklı soru geliyor aklımıza. Birisi Vitreum Dancer bize neden saldırdı? İkincisi saldırıyı kim engelledi? Vitreum Dancer sırtındaki çiçekten dolayı Phrolova'nın kontrolü altında. Orası bir gerçek. Fakat bize saldıracağı anda çiçek neden kayboluyor? Bunu yapan Sentinel mi yoksa gerçekleri görmemizi istediği için phrolova mı? İşte burası tamamen bir gizem. Gelelim iki nokta sıfırın sonlarına. Rinascita'nın sırlarını, Order'ın aslında kirli işlere bulaştığını ve bunun için Fisalia ile işbirliği yaptığını öğrendikten sonra tabii ki olanlara son vermek için Rover'la işe koyuluyoruz. Bunu yapmanın yolu da karnavalı tamamlamak. Karnavalı tamamladıktan sonra Sentinel bizimle iletişime geçebilecek ve bize gerçekleri anlatacak. Fakat bundan da önce karnaval başladıktan sonra phrolova ile tekrar karşılaşıyoruz ve kendisiyle birebir sohbet etme fırsatı yakalıyoruz. Kendisi bize tüm gerçekleri anlatacağını söylüyor ve her şeyi yok etmek yerine karnavalda bize eşlik ediyor. Tekrardan aksiyon almak yerine kenardan Rover'ın neler yapacağını izleyerek gözlemliyor. Ve aynı şekilde aynı Jinzhou gibi Rinascita'nın yaşayacağı kıyameti hızlandırmaya çalışıyor.
Join us. Pour your essence into this endless play.
And use your humble strength to defy the raging current of fate. Hmm. What a pity. The prophecy says the king will not take his final bow in this act. Reality beckons. Have you glimpsed the truth in this dream? Two prophecies fulfilled, but the third? I await to see how you will rewrite it.
If we defeat her, we can set the Tidebreaker free. Ugh. We'll give this performance the perfect finale!
Splendid performance. It's almost time for the final bow, but the symphony between us has only just begun its overture.
Acaba bunların hepsini kötü bir karakter olduğu için mi yoksa Rover'ın işini hızlandırmak için mi yapıyor? Phrolova'nın hareketleri oyuncuları daha da soru sormaya itiyor tabii ki. Hikayede yaşadıklarımızdan sonra Phrolova'yı günden güne daha da merak etmeye başlıyoruz ve herkes odağını iki nokta beşe çeviriyor. Her şeyin açıklığa kavuşacağı o güncellemeye. Anime kültüründe kötü karakter diye bir terim vardır. Bu kötü karakterin kendisine özel bir geçmişi, orijini ve hikayesi bulunur arkadaşlar. Neden bu yolu tercih ettiler? Bunlara neler sebep oldu? Ve neden geri geldiğinde hikayelerdeki ana karakterlerden bile daha kararlı oluyorlar? Hepsinin arkasında bir sebep arıyoruz. Çünkü anime kültürüne göre kötülükler bir sebep uğruna ortaya çıkar. Peki Phrolova neden bu tarafta? Neden kötü karakter olmayı seçiyor? Ya da kötülerin yolunu takip ediyor? Biraz derine indiğimizde aslında bunun psikolojik bir rahatsızlığa ya da bir felsefe anlayışıyla ilişkilendirildiğini görebiliyoruz. Artık siz nasıl değerlendirirseniz orası size kalmış. Solipsizm adı verilen felsefi bir anlayış vardır. Sözlük anlamı ben felsefesi olarak bilinen, varlığı benin tasarımları olarak dile getiren felsefi bir görüştür. Kuramsal olarak bencilik olarak da belirtilebiliyor tabii ki. Buna göre bilinç içeriklerine göre öznel ben varlık olarak kabul edilen tek gerçeklik oluyor. Kısaca açıklayacak olursam Phrolova'nın tek gerçekliği kendisi olarak kabul ederek karşılaştığı diğer fikirleri ve gerçeklikleri yok sayması diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi size demiştim ya, bu kültüre göre kötü karakter kavramının ortaya çıkması için temelinde bir sebep olması gerekiyor diye. Phrolova bu yolu bir sebep yüzünden seçiyor. Tutulmamış bir söz.
You didn't clap. Beneath this concert hall lies the story that gave birth to this melody. I wove her burden into the composition to release it for her. I still remember the words she could never let go of. Why is our world like this? Hmm? What do you mean?
If this world can't be changed, then maybe it's time to take a different path. Even if it's nothing like before. Just like how I chose to change myself.
You changed yourself? What kind of change was that?
Hmm. That sounds intriguing. I wonder if each of us can change in that way. I've gained more than I imagined from this performance. But it's still not good enough. I want to include the voices of the past, making that history a true part of it. Is that a promise? All right. I'll be waiting for you then. I'll save you a V I P seat next time. Besides, I also want to hear more stories about how you started over.
Phrolova kendi çapında sevdikleriyle beraber yaşadığı küçük bir dünyası olan, gelişmiş müzik yeteneğine sahip bir kız iken neden şu anda bu halde? Evet, Phrolova'nın davranışlarının büyük çoğunluğu tabii ki karakterimiz Rover'la bağdaştırılıyor. Ortada büyük bir hayal kırıklığı var. Geride bırakılmış, unutulmuş bir söz var. Yaşamak için bir umut ışığı arayan Phrolova'ya verilen bir söz. Yeniden canlanıp ya da zamanda geriye gidip Solaris'e yeniden gönderildiğinde bütün hafızasını kaybetmiş, geçmişte daha kim bilir kimlere daha yaptığı yanlışlardan haberi olmayan Rover'ın üstlenmesi gereken çok büyük bir sorumluluk var. Solaris'in tekrardan yok olmaması, insanların tekrar refah içinde yaşayabilmesi için verilebilecek en doğru kararları verebilmek gibi. Fakat bir tarafta aynı senaryoyu sayısız kez oynamış, aynı yollardan tekrar tekrar geçmiş ve doğru yolu bulana kadar yılmamış birisi. Diğer bir tarafta her şeyi düzeltebilecek güce sahip fakat verdiği kararların yeri geldiğinde devasa yıkıma sebep olacak, çevresine çok büyük etkileri olacak başka birisi. Her ne kadar Phrolova kendi çapında bir cennet yaratmaya çalışsa da onun yapacağı şeylerin bir sonucu var. İşte Rover tam burada devreye giriyor. Verilen kararlar sonrasında sadece Phrolova'nın değil, bütün Solaris'in refaha ermesini sağlayabilecek tek güç. bir sıfırdan beri Rover üzerinden yazılarak oyuncuya aktarılan felsefi bir görüş daha mevcut. Yararcılık. İlgili tüm bireylerin mutluluk ve refah seviyelerini maksimize edecek olan eylemleri seçmemizi talep eden teorik bir görüştür yararcılık. Rover'ın da hikayenin başından beri yaptığı şey buydu zaten. Özellikle hikayenin başından bu yana gördüğümüz Phrolova'nın Jinzhou'dan başlayıp terörist eylemlerine Rinascita'da, sonrasında Septimont'ta da devam etmesine tanıklık ettikten sonra haklı olarak insanlığı böyle birisinden koruması gerektiğini düşünüyor. Şöyle geniş bir açıdan baktığımızda iki tarafında haklılık payı var aslında. Fakat geçmişe döndüğümüz zaman şunu görüyoruz ki Phrolova'nın bu halde olmasının sebebi de Rover. Ve Rover'ın bu sorumluluğun üstesinden gelmesi gerekiyor doğru seçimi yaparak. Phrolova için artık gerçeklik kavramı kalmamış.
Tek derdi zamanında çok değer verdiği ve kıyamet zamanı kaybettiği insanları hayata döndürmekti. Bunun için her türlü risk almaya, her bedeli ödemeye hazırdı. Dünyanın sonunu bile getirse, bütün insanlığın yok olmasına da sebep olsa bunu başarmayı planlıyordu. Fakat o insanları geri getirmek için tek çare onları Tacet Discord'lara dönüştürmekti. Rover her ne kadar Phrolova'yı bu konuda uyarmaya çalışsa da geçmişte verdiği ve tutmadığı söz yüzünden Phrolova Rover'ın artık tek bir sözüne dahi inanmayacaktı. İnsanlara olan güven duygusunu yavaş yavaş kaybeden Phrolova, Rover'a karşı koymak için son kez silahına sarıldı. Sonunda sevdikleri dışında kimsenin bir değeri olmadığı gerçekliğe, sevdiği insanların yanına The Lost Beyond'a kavuştu.
Your plan won't work.
Says the one who hasn't witnessed the years, the failures, the countless attempts I've made. What gives you the audacity to pass such judgment?
You've already tried everything. Can't you see? The path you're on only leads here, nowhere beyond.
Among thousands of paths, surely one will lead me back to them. And even if I'm wrong, I fear not starting over. I've done it time and time again.
What meaning is there in chasing something that's neither realistic nor attainable?
I know they're there.
Those fading reverberations did not and cannot return to life. No matter how long you hold onto their frequencies, the result will be the same. The villagers are dead. What you've created are tacet discords. If you continue turning the entire town into that, you're not creating a paradise. You're creating a hell.
The villagers are dead. So, you saw them in their human form. Then how can you claim my goal is unattainable?
It's what they forced on you. And the tris you saw? Fleeting, unstable, an illusion. And yet, you still believe everything they say can become real.
The Fractsidus showed me a way forward. Even if they have their own motives, even if we're only using each other, I cannot. If they can help me take this step, then another step may follow, and another. No matter how steep the price, I'll pay it, step by step, until I reach the end I seek.
Love, sincerity, compassion, trust. What you and your cronies hold dear is but a jest to the Fractsidus. No bond lasts forever. Without true loyalties, there can be no betrayal, no deceit. I no longer buy into such illusions. After all, even if you believe with all your heart, even if you wait patiently at a crossroads, the one you're waiting for may have long since forgotten you. Forgotten the promise they swore to keep. I waited for a long time. I won't wait anymore. What was once an unforgettable encounter between us can now be the thread that weaves a paradise for them.
You've gone too far.
You're one to talk. How amusing. You, with your long life and its endless possibilities, still choosing to start over, even at the cost of all your memories. The irreplaceable bonds, the emotions that make us human, are the brightest lights and most precious treasures in our fragile existence. What madness, what cruelty, what impossible goal would drive you to cast them all aside? <laughs> You've gone further than I ever could. Perhaps you believe more than I do, that only in endless time can true eternal perfection arise. That only then will a brave new world arrive. We walk different paths, yet in the end, we are both driven by the same madness. Why argue who's fallen further? The only difference is that you've forgotten it all.
You never understood the true value of human life.
Nor have you stepped beyond the boundary that death has placed upon the human soul. <laughs> So, this is our finale.
I'm sorry. I've come home.